Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'ala hulugin azim. Sadakallahul azim. Sen elbette üstün bir ahlaka sahipsin. An Ebi Hureyre gale, gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ekmelül müminine imanen ehsenuhum hulugan. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlak bakımından en güzel olanıdır. Asr-ı Saadet'ten altı yüz on yılını Ramazan ayıydı. Sevgili Peygamberimiz bir süredir alışkanlık haline getirdiği üzere yine Hira mağarasına çekilip tefekkür ettiği bir gün vahiy meleği Cebrail ile karşılaşmıştı. Son peygambere ilk vahiy inmişti. Yaratan Rabbinin adıyla oku diyen ayetlerle Kur'an nazil olmaya başlamıştı. Bu muhteşem olayın verdiği heyecan ve telaşla yüreği titreyen Peygamberimiz hemen evine, sevgili eşi Hazreti Hatice'nin yanına dönmüş ve başından geçenleri ona anlatmıştı. Kendimden korktum demişti. Yaşadıklarına inanması ve risalet görevinin başladığını anlaması ilk anda çok zordu. Onun bu şaşkın ve endişeli haline karşılık Hazreti Hatice oldukça sakindi. Çünkü eşinden emindi. Onun gibi yüksek ahlaki meziyetlere sahip bir insanın başına gelen bu olayın kötü bir manası olacağına asla ihtimal vermiyordu. on beş yıllık eşi, çocuklarının babası, Muhammedül Emin olarak bilinen, sevilen, güvenilen, kimseye zararı dokunmayan, iyilik ve merhamet timsali olan bir insandı. Bu nedenle Peygamberimizi şöyle teselli etti. Korkma, Allah'a yemin ederim ki Allah hiçbir vakit seni utandırmaz. Çünkü sen akrabayı gözetirsin, muhtaç olanların bakımını üstlenirsin, aç ve açıkta olanı koruyup kollarsın, misafire ikram edersin ve zor durumda kalanlara yardım edersin. Hissemize düşenler şunlardır muhterem kardeşlerim.
İslam, iman, ibadet ve güzel ahlakla kemale eren değerler manzumesidir. İnsanlığa güzel ahlakın ilkelerini öğreten Peygamberimiz bu konuda zirve şahsiyettir. Güzel ahlak, insan olmanın bir gereği, insanlığın zirvesidir. İmanımız ve ibadetlerimiz ahlakımıza yansımalı, güzel hal ve hareketlerimiz, iyi niyet ve samimiyetimiz hayatımıza yön vermelidir. Mümin her daim ihsan bilinciyle, yani Allah'ı görürcesine yaşamalıdır. Güzel ahlaktan kendini mahrum eden hayırdan, iyilikten, huzurdan da mahrum olur. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.